Tamer Korkmaz. Vahşi Batı'da sarı kovboya baskın. Florida'daki malikanesine yapılan F B I baskını Trump'ın üçüncü defa başkan adayı olmasına taş koymak için tezgahlanmış bir operasyon. Varsayalım Türkiye'de benzer bir hadise yaşansaydı nasıl büyük bir gümbürtü kopardı tahmin etmek hiç de güç değil. Böylesi bir durumda Beyaz Saray Sözcüsü, A B D Dışişleri Bakanlığı, ille de A B D Ankara Büyükelçiliği sıraya girerlerdi. Türkiye'deki muhalefetin susturulmasından dem vururlar ve Türk demokrasisinin düştüğü berbat vaziyetten nedenli kaygılı olduklarını birbiri ardına ilan ederlerdi. Ne de olsa içimizdeki Yankilerin sevgili Amerika'sı bu. Fevkalade ileri demokrasi yani. Onların şahane demokrasisinde muhalif başkan adayına baskın serbest. Eh, Trump da çıktı, böyle bir saldırı ancak üçüncü dünya ülkelerinde gerçekleşebilir. Ne yazık ki A B D'de bu ülkelerden biri haline geldi dedi. Üstüne bir de A B D'yi Muz Cumhuriyeti diye tarif etti. Haliyle biz de bundan böyle yeri geldikçe Amerika Birleşik Muz Devletleri diyeceğiz. Kaderin cilvesidir. Önceki başkan A B D'nin anlı şanlı dillere destan demokrasisinin gerçekte üfürükten teyyare olduğunu anlatıyor, deşifre ediyor. Saçları sarı, yüzü turuncu Trump'ın şu lafı da çok dikkat çekti. Umarım F B I ajanları evime gizlice kanıt yerleştirmemişlerdir. Made in U S A, FETÖ'nün paralel polisleri böyle tezgahların ustasıdır. A B D'de ilk kez başkanlık yapmış bir isme baskın düzenlendi. bin dokuz yüz yetmiş ikideki Watergate skandalının mağduru demokratlardı. Tam elli sene sonra bu defa demokratlar cumhuriyetçi bir başkanın evine F B I ile girdi. Watergate'te bile bu kadarı olmamıştı. Demokrat Partili mevcut Başkan Biden'ın Amerikan derin devletinin muhtemet adamı olduğu biliniyor. Sarı Kovboy Trump'ı bir kez daha Beyaz Saray'da görmek istemeyen Amerikan derin hanedanlarının baskın basanındır hesabıyla hareket ettikleri anlaşılıyor. Burada iki bin yirmide posta arabası soygunuyla Biden'a başkanlık seçimini kazandıran derin üst yapıdan bahsediyoruz. Eski başkan Donald Trump'ın evinde çok gizli evrak aranmış. Patlatılan haberler aradıklarını buldukları yönünde. Yoksa elleriyle koydukları gibi mi buldular demeliyiz. Ez cümle, Amerikan kamuoyuna casusluk şüphesi şırınga ediliyor. Washington Post gazetesi, Trump'ın evine yapılan baskının nükleer silahlar hakkındaki belgelerle ilgili olduğunu iddia etti. Saddam'a kitle imha silahı iftirası atan Sem amca eski başkanına nükleer bühtanda bulunmaz mı? Trump kendi imzaladığı bir yasa yüzünden beş yıl hapis yatabilirmiş. Gizli bilgiler içeren belge ve materyalin yetkisiz yerde bulunmasının cezası iki bin on sekizde Başkan D J Trump'ın onayıyla bir yıldan beş yıla çıkarılmıştı. Derin A B D Trump'ı rezil etmek, sokağa bile çıkamaz hale getirmek istiyor. İlk elde Florida baskınıyla cumhuriyetçilere bu adamı aday yapmayın mesajı gönderildi. Ancak iş bu baskın basanındır atağa ters tepebilir. Nasıl mı? Oynatalım.
Bir an için eski başkanın suçlu olduğu yönünde ciddi kanıtlar var denilerek Trump'ın hakkında iddianame hazırlandığını düşünelim. iki bin yirmi dörtte başkan seçilmek isteyen, öncelikle adaylıkta iddialı konumdaki Trump böyle bir durumda bile pes etmeyecektir. Dahası bu şekilde ilerleyebilecek bir resmi olası saldırıya Biden yönetimine karşı nefret uyandıracak dozda hatırı sayılır bir propagandayla cevap verecektir. Yenilerde bir C N N anketi, Cumhuriyetçi seçmenin dörtte üçünün iki bin yirmideki seçimlerin hileli olduğuna inandığını gösteriyor. Eh, zaten hileli de. Sarı Kovboy'un özellikle kendi seçmenini şu hususta ikna etmesi zor olmayacaktır. Kamuoyu desteği yüzde kırkların altına düşmüş vaziyetteki Biden, Trump'ın yeniden başkan olmasını engelleyebilmek için her türlü kumpası, düzenbazlığı, zorbalığı yapıyor. Vahşi Batı A B D'de son dönemde yaşanan bölünmüşlük, dönüşü olmayan bir yarılmaya doğru dört nala gidiyor. Tamer Korkmaz.
Tunca Bengin. Sıradaki terörist başı Bayık mı Karayılan mı? P K K'nın lider kadrolarına dönük peş peşe yapılan temizlik operasyonları Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığının yanı sıra imkan ve kabiliyetini de çok net ortaya koydu, koyuyor. Yerleri bulunamaz. Hele de kendileri açısından karargah olarak gördükleri yerlerde onlara kimse erişemez diye gizemli havaya sokulan teröristleri MİT buluyor. Sonrasında da İHA ve SİHA'larla teknik takipleri yapılıp nokta atışlarıyla işleri bitiriliyor. Yani Kandil, Sincar, Gara, Mahmur ya da Süleymaniye, Erbil veya Suriye'nin kuzeyinde herhangi bir yer fark etmiyor. Kim nerede başını çıkarırsa görülüyor ve avlanıyor. Bu bağlamda da örgütte en üst düzey yönetici konumundaki pek çok terörist etkisiz hale getirildi. Hatta en tepe isimleri Murat Karayılan, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'ın en yakınındakiler bile. Bu seriye en son eklenen de P K K'nın sözde Gara lojistik sorumlusu Soro Ahmet Kodatlı Azat Yandı oldu. Yanı sıra artık terör örgütünün en tepe o isimleri Murat Karayılan, Cemil Bayık, Duran Kalkan'a da geliyor. Her anda böyle bir haber de duyulabilir. Aslında buna sıra demek de yanlış. Çünkü onlar hep sıradalar zaten. Yaşıyorlarsa hala onları kullanan ülkelerin kol kanat germesi, C I A, Mossad, M I altı, Savama gibi istihbarat servislerinin yardımıyla, bizzat fiziki korumalarıyla. Yoksa MİT'in onların enselerinde olduğu ve fırsat kolladığı açık. Hem de yıllardır. Mesela iki bin on birde Türkiye, başta Murat Karayılan olmak üzere terör örgütü yöneticilerinin Kandil'de barındıkları bölgelerin koordinatlarını İran'a verdi. MİT tarafından Kandil'in İran bölümüne ilişkin verilen yirmi noktaya bir an önce operasyon düzenlenmesi talep edildi. Bu noktalardan ikisinin Murat Karayılan'ın sürekli olarak kullandığı bölge olduğu tespiti yapıldı. Buna rağmen İran güvenlik güçleri gerekli hassasiyeti göstermedi ve Karayılan da bulunduğu yeri terk etti.
Yine bu bölgede cirit atan C I A, Mossad, M I altının bugüne dek sızdırdıkları istihbaratlarla teröristleri yönlendirdikleri ya da risk altındaki bölgelerden uzaklaşmalarını sağladıkları da malum. İstihbarat servisleriyle bölücü terör örgütü P K K arasındaki bu kirli ilişkiyi MİT Kontrterör Merkezi eski başkanı Mehmet Eymür'e sordum. Yanıtı şuydu. İlişkileri kesinlikle var. O hiçbir zaman eksik olmadı ki zaten. Başlangıcından itibaren hep var. Rusya'nın da var, İran servisi Savama'nın da var. Onlar her zaman korunuyor İran tarafından. İşine gelen kullanıyor onları, P K K'yı. A B D her yerle ilişkili maşallah. Onun için Kuzey Irak, Barzani ile iyi ilişkiler, Talabani tarafıyla ve Irak merkezi yönetimiyle ilişkilerin iyi olması lazım. Çünkü herkesin işine geliyor P K K'yı kullanmak. Dolayısıyla bu adamlar bir kere kaldıkları ülkenin korumasında olurlar. İlgileniyorlar ki o ülke orada kalabiliyorlar. Kandil'de değiller mi? Gidip geliyorlar. Silah ihtiyaçları oluyor. Para ihtiyaçları oluyor. Her yerle görüşüyorlar. Nereden alacaklar? Paraları mı var? Şirket mi işletiyorlar? Cephane bilmem ne kolay mı? Üzerlerindeki üniformalar bile para tutar. on kişilik bir grup kursan, bir tane de silah versen ellerine dünyanın parasını harcarsın. Takiptelerse neden bir operasyon yapılmadı? Ya çok koruma altındalar ya da operasyon yapılacak yerlerde değiller. Ne demek bu? İşte İran'dadır, Afganistan'dadır. Çok hareket kabiliyetimiz olan yerlerde değillerdir. Mesela Talabani ile daha iyi anlaşıyorduk. Onların bölgesinde daha çok operasyon yapabiliyorduk. Barzani hiç bize destek vermiyordu zamanında. Türkiye Kuzey Irak'a girdiğinde P K K'lılara yardım ettiğine dair de çok bilgi aldık. Hatta P K K'nın üst düzey adamlarını saklayıp taşıdığı bilgileri geldi. Barzani şimdilerde P K K'ya hasım gibi duruyor. Eskiden ilişkileri vardı. Şimdikini bilmiyorum ama Barzani ikili oynar hep. Karayılan, Bayık ve Kalkan MİT'in takibindeler yani. Elbette MİT muhakkak biliyordur yerlerini. Örgütün içine sızmış bir sürü eleman var. Özetle dememiz o ki P K K'nın en tepe isimleri Murat Karayılan, Cemil Bayık, Duran Kalkan'ın da suyu ısındı artık. Çünkü MİT özel kuvvetler uzun zamandır çalışıyor bu konu üzerinde. Nerede olduklarını, nereye gidip geldiklerini takip ediyor ve uygun zamanı kolluyor. MİT enselerinde yani. Dolayısıyla bugün değilse bile yarın bu tip haberleri de duyabiliriz. Tunca Bengin.